Merhaba arkadaşlar, stadyum yapımının ilk bölümüne, ya pardon, daha doğrusu tek bölümüne e, bir bölüm çekeceğim. Hoş geldiniz. E, söylediğim gibi stadyum yapacağız. Hemen stadyumu gösteriyorum. Buradan bir boka benzemiyor. Ha, ben şehir gibi, şunu at ya, at ya. Şehir gibi bir şey kurduğum için etrafını böyle yaptım. İlk videom dedim, aklıma geldi, bunu böyle bir şey yapayım. Etrafını böyle çitlerle, çitler diyorum ya, ağaç şeyleri falan çevirdim. Güzel oldu bence. Giriş böyle. Ee, üç A, bir A, iki A, üç A falan yaptım böyle dokuza kadar. Üşendim aslında diğer taraflarını yapmayı, kapı mapı yapmayı. Her neyse, <clears throat> saha böyle bir şey. Bence güzeldi saha. Takımınızın, ben Galatasaraylıyım, takımınızın ismini yukarı yazabilirsiniz. Ben yazdım. Işık taşlarından. Ee, farklı görünüyor. Adı neydi? Texture Pack ya da Resource Pack fark etmiyor. Neyse, uzatmadan başlayalım. Çok uzattım aslında ama. Hemen kanalımın ismiyle oluşturduğum OYUN CENNETİ. Pok gibi isim. Ee, hemen onunla başlayalım. Önce ne alıyoruz? Ne alıyoruz? Ne alıyoruz? Kuvars bloğu. Ah, astroloji ya. Saymadım ben yine. <coughs> Neyse, gözünüzün önünde sayım daha iyi olur. Bir tane cam ver. Her neyse, şuradan başlayalım. Git git. Heh. Ben niye bu taraftan geldiysem salaklık ettim. bir, iki, üç, yirmi, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, yirmi. Burası yirmi. Unutmayak. Unutmayalım. Burası ne kadar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç. kırk üç değil mi? Evet. Şimdi burası yirmi, burası kırk üç. bir. Hemen yirmiye kırk üç. Evet. Ah ya, yanlış girdim. <coughs> Kusura bakmayın. Neyse. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, tamam. bir, iki yaptı. Şuraya da kaplayayım. Ne olur ne olmaz. Buradan da iki. Çek. Buradan da çek. Oldu mu lan? üç, dört. Yine bu yaptım ha. Ha şimdi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi dedim lan, evet. Tamam. Doğru mu? Yok, bir tane fazla yapmışım. Tamam. <coughs> Ya ne oluyor bana ya? Neyse. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, ben şimdi videoyu donduracağım. Evet, donduracağım. Şöyle üç üç kat yapacağım. Yani şöyle kaplayacağım. Niye kaçıyor ya? Böyle üç kat yapacağım her yere. Şimdi videoyu donduracağım, sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ne oluyor lan? Heh. Geçti mi? Evet, bitirdim. Ee, böyle etrafını çizdim. Üstüne üç kat çıktım. Şu şekil. Şimdi yapacağımız şey kolay, çok kolay. Ee, şu şekil bir tane dışa doğru çapraz. Ne oluyor? Heh. Şu şekil dizmek. Hadi. İnşallah sesim çıkıyordur. Ya çıkıyordur derken neyse, ilk katı beraber yapalım. İkincisini yap. İk... <laughs> Konuşamadım ya. Neyse. Ee, beş tane yapacağım. Çok kaçtı. beş tane yapacağım. Daha sonra camlı geçeceğim. Bunu at. Arkadaşlar light loader olsa daha kolay yapardım da. Neyse. Hızlı yapmaya çalışıyorum. Sınavım var çünkü.
Ne kadar hızlı olur emin değilim. Ay. Niye donuyor bu kadar ya? Çok kaçtı yine ya. Ne kadar? Aa, bitiyormuş. Arkadaş tövbe küfür edeceğim ha. Neyse, ilk katı yaptım yine. Böyle beş tane yapacağız. Bu birinci. Yani bu birinci. Böyle beş tane yapacağız. Ben videoyu tekrar dondurup e, video dışı yapacağım şimdi. Ve dondurdum. Evet arkadaşlar, e, burayı da bitirdim. Beşli dediğim gibi. Buradan bakınca altı gibi görünüyor ama şuradan bakınca şu e, üç taneyi saymazsak bir, iki, üç, dört, beş. Evet. beş tane yaptım. E, şimdi de yapacağımız şey çok kolay. Camı alıyoruz. Başlıyoruz koymaya. Ana. Tövbe. Neyse. İki tane koyuyoruz böyle üstüne. Üstüne de kuvars yapıyoruz. Bu elindeki kuvars değil mi? Evet. Benim texture pack yani kuvars bloğu başka bir, çok başka gözüküyor. Çok bence çok daha güzel. Kendime övmek gibi olmasın, güzel şeyler bulurum. Neyse. Bunu söylemeyecektim. Devam, devam edelim. Gemiye benzedi la. Kaçtı. Neyse. Neresi? Burası. Aha yine kaçtı ya. Ama tövbe ya. Var ya sonunda küfür edeceğim ha. Evet. Bunun etrafını böyle tekrar kaplayacağız. Yine videoyu donduracağım. Video dışı kaplayacağım. Dondurdum. Evet arkadaşlar, e, tekrar merhaba. Bu arada e, burayı buraya derken yani tek Tövbe, nasıl başlayacağımı bulamadım. Yaptım. Etrafını kapladım. Yaklaşık kaç dakika? altı yedi dakikalık bir işlem oldu ama bana bir ömür gibi geldi. Şimdi yapacağımız şey yine söylüyorum çok kolay. Yani sağ yapma zaten çok kolay. Yapacağımız şey şu. Demin dışa doğru yapmıştık. Şu, e, şu beş tane şeyi dışa doğru yapmıştık. Şimdi yukarı doğru, yani yukarıdan içe doğru yapacağız. Nasıl yapacağız onu? Anlatamamıştım büyük bir, anlatamadım büyük bir ihtimalle. O yüzden iş, işlemi göstereceğim. Buradan mikrofonu ha. Şu şekil içeri doğru yapacağız. Ay. Arkadaşlar bu sahne hiç iç, içini içindeyken yani şu içini düzenlemeyi, koltuklarını falan ben yapmayacağım. Biraz acelem var. Ben yapmayacağım. Siz yaparsınız istediğiniz gibi. Yani şunu tam ekran yapayım ya. Çok sessiz kaldım, bir şey düşünüyordum. Ana ben yapmışım ha. Video da açık. Astroloji ya. Ay. <clears throat> Tamam. Şu şekil beş tane de içi. Ana. Bir dakika. Niye böyle bir şey oldu? Şöyle düzeltelim bunu. Burası zaten normal. Şuraları kıralım. İçeri ekleyelim. Şunu da yapayım ha. Dört köşeyle bu şekilde yapacağım. Bir hata yaptım. Bok tövbe. Ee, kafam karıştı falan. Ama güzel oldu. Gemiye benzedi şöyle bakınca. Değil mi? Evet. Neyse, videoyu durduracağım. Tekrar beş tane yaptıktan sonra tekrar videoya başlayacağım ve evet arkadaşlar, ee, videoyu başlattım. Bunu da bitirdim. beş tane yaptım. Ve hakikaten saha saha oldu yani. Şimdi yapacaklarım, videoyu dondurmadan yapacağım bunu. Ee, şunu göstereyim, ben yapmayacağım bunu. Koltuk yapacak, yapacaksınız siz buraya. Ben yap, yapmayacağım için siz diyorum. Şu şekil. Ah olmadı ha.
Hadi. Heh, bitti. Şu şekil burayı çekin. Çekin derken İngilizce değil tabi. Neyse, altına da neyse önemli değil ama kırıldım. Şu, şu şekil bir şey yapın. Bunu neden yapıyoruz? Ee, tabi her yer böyle olacak. Şöyle atıyorum, bu merdivenle yapacaksınız. Buraya koydunuz. Buraya koydunuz. Bunlar hep koltukları koltuk olacağı için böyle böyle gider. Her neyse. Şimdi yapacağımız şey üst tarafa yapacağız. Ee, şu hizadan, yani şurasının, yani şu dönemeçler var ya şurada tam dönüyor böyle. Onun tam ucundan tutup karşıya kadar çekeceğiz. Yani, lan kaçma kaçma. Oh, yoruldum. Her neyse. Bunları hep köşelerinden tutup böyle karşı tarafa doğru çekeceğiz. Daha sonra bunların aralarını ee, blok yerleştirip kapatacağız. O nasıl olacak göstereceğim birazdan. Çekemedim. Geçeyim şöyle. Salaklık yaptım ama neyse ya. Buradan da ah, tamam. Şu şekil ee, oluşturduğumuzda yapacağımız şey şu. Tabi e, ben burayı beyazlarla yapıyorum ama isterseniz farklı renklere yapabilirsiniz. Bence beyaz daha bir hoş gösteriyor. Neyse, şu araları dolduruyoruz. Video çekiyor, evet. Şunu atayım, elimde kalmasın. Oh, vallahi of ya. Başım çok kötü ağrıyor.
Of, var ya, Light Loader olsa, yani World Edit daha doğrusu, daha hızlı yapardım da. Bir de niye silindi ki o ya? Ben yüklemiştim onu. Ki ben Minecraft'ı bir silip tekrar yüklemiştim ya. Of of. Neyse ya, ben videoyu donduruyorum. Sonra tekrar başlatacağım. Evet arkadaşlar, videoyu tekrardan başlattım. Ve üst kısmını bitirdim. Tabii şey, sahayı da bitirdim. Bu kadar neden bu kadar sarı duruyor? Şöyle söyleyeyim. Üst tarafına yazılar yazmıştım. Yazmadığım için üst tarafı bu kadar sarı duruyor. Yani basit duruyor. Bazen basitlik daha iyidir bence. Işıklandırırsınız siz içerisine. Ee, nereye ışık koyarsınız onu bilemem tabi. Ee, şuraları doldurmadım. Bir o yüzden sarı görünüyor. Bir de sahayı yapmadım. Sahayı nerede, nasıl yapar, yani boyutları nasıl yaparsınız? Şöyle gölgeler var. Ben ona göre yapmıştım. Gölgelerden çizersiniz. Nerede ışık taşı ya? Ha, bu. Işık taşını alır. Şuradan. Hadi. Atıyorum buradan. Gölgelerin oradan. Tabi ışık taşını en son koyun, yoksa gölgeler kayboluyor. Neyse, böyle çevirirsiniz etrafını. Kaleyi falan koyarsınız. Yeşillikleri yapar. Bitirirsiniz. Daha sonra buna benzer. Açılırsa. Evet. Buna benzer. Neyse, ben e, videoyu şimdi bitireceğim. Öbür bol bolum dedim ya. <laughs> Öbür bölümde nerede o? Ha, burada. Bir tane basketbol sahası yaptım. Ama büyük bir ihtimalle bunu çekmeyeceğim. Yorumlarınıza yorum tabi atarsanız, ilk videom olduğu için büyük bir ihtimalle atılmayacaktır. Ama atarsanız ya bunu yapacağım ya da çok daha iyisi var tabi. Ee, nereye? Burada bir yerde olması. Şurada ileride olması lazım. İler, evet evet burada. De yüklenirse. Heh, şu bina. Ya da şu binayı. Ah, yap. Ah, yap, yapamadım. Şu bina yaparız. Şunun saatini sıfırlayayım. Şu bina yaparız. Tabi bunları hatırlayacaksınız. Ee, neydi ismi ya? Adını unuttum. Bir tane e, map'ten yaptım bunları. Şu binayı yaparız ki uzaktan daha güzel duruyor.
Yani e, belli bir izlenmeye geçtikten sonra tabi yapabilirsem aklımdakini. Şimdi söylemeyeyim kaç olduğunu. E, izlenmeye geçersem e, bu şehir biraz büyük tabi, yüklenmediği için gözük, yani yüklenme değil mi? Gözükmüyor uzakta olduğu için. Bu şehri yaparız. Yani sıfırdan bir şehir yapmaya başlarız. Bence güzel olur yani. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ee, nasıl bitirsem? Ha, şunu da göstereceğim. Hmm. Hı. Yok be, bu değildi. Ama bu da güzel ya. Şöyle park yapaca- yapacaktım da. Ben ne gösterecektim unuttum ya. Neyse, videoyu bitiriyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.